Değerli izleyiciler, bugün yirmi dokuz Ekim Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüzüncü yılını hep birlikte coşkuyla kutluyoruz. Bugünkü iktidar ve onun çevresindekiler Cumhuriyet'ten haz etmeyebilirler, Atatürk'ü sevmeyebilirler, Türkiye'yi bambaşka yollara sürüklemek isteyebilirler ama şunu herkes bilecek. Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacak. Türkiye Cumhuriyeti'ne el uzatmaya, dil uzatmaya, onu yıkmaya kimsenin gücü yetmeyecek. Evet, diyeceksiniz ki daha ne olacak? Hayır. Pek çok hasar verdiler. Pek çok erozyona uğrattılar Cumhuriyeti. Değerlerimizin içini boşalttılar. İnançlarımızın içini boşalttılar. Milli olmamızın içini boşalttılar ama bu Cumhuriyeti yıkmaya güçleri yetmeyecek ve göreceksiniz. Türkiye yeniden şahlanacak, yeniden kendini bulacak. Atatürk'ün çizdiği yolda çağdaş medeniyetler zirvesine mutlaka ve mutlaka erişecektir. Bundan hiç kuşkumuz yok. Olmadığı gibi bu konuda her türlü karamsarlık, efendim, e, umutsuzluk, e, kararsızlık, bunlar hiçbiri kalmamalı, olmamalı. Bu cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacağız. Bu büyük günde, bu çok önemli günde, bu kutsal günde hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Onur Çanakçı ile beraber. Evet, çok özel bir güne geldi e, yayın günümüz.
Evet.
E, isabetli de oldu. Çünkü e, senin de bilgilerinden yararlanarak ben aslında bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana bir değerlendirme ve şu anda Türkiye'nin geldiği nokta, son faiz kararları, dövizin durumu, borsadaki inişler çıkışlar, Türkiye'nin bir kuruş para bulamaması, itibarının yerle bir olması üzerine konuşalım istiyorum. Şimdi öncelikle Cumhuriyet'ten bu yana bir yetmiş dokuz yıl edebiyatı var biliyorsun. İşte yetmiş dokuz yılda yapılamadı yaptık, onu yaptık. Ya Cumhuriyet'in kuruluşundan o yetmiş dokuz yıl dediğe ne kadar geçen süre aslında Türkiye'nin geri kaldığı, efendim her şeyden mahrum olduğu, e, halkının mutsuz olduğu bir dönem miydi? Yoksa çok daha farklı özelliklerim vardı. Buradan başlayalım, günümüze gelelim.
Şimdi bir kere Cumhuriyet sonrasındaki dönemde tabii ki yeni kurulan bir sistemden dolayı bir takım zorluklar çekilmiş, evet. Ama bugün bakıyorsun beğenmedikleri, tukaka dedikleri, sevmedikleri, hatta saygı göstermekten imtina ettikleri o dönemde şu anda yaşadıkları saltanatın en az on senesini o dönemde kurulan fabrika ve ticaret üzerine yaptılar. Şimdi mesela örnek veriyorum. Seka Kağıt Fabrikası satılıp onun parası yendi. Seka Kağıt Fabrikası'nı beş buçuk milyon T L'ye sattılar. on bir milyon T L içindeki tesisatın fiyatıydı.
Arsayı da sonra altmış milyon T L'ye TOKİ'ye sattılar.
Ondan da üzerinde devasa alışveriş merkezi.
Sonra, sonra evet aynen öyle. Sonrasında da İzmir'de gittiler, kağıt fabrikası açtık diye kendilerini alkışlattılar. Aslında sorunumuz bu. Yani o günden bugüne kadar beğenmedikleri ne varsa şu anda satacak bir şey kalmadığı için kapı kapı geziyorlar zaten. Bitti. Deniz bitti. Hele dün itibariyle tam bitti. Yok. Yani e, hatırlıyorum Sümerbank.
Evet.
Var mı şu anda?
Hayır yok diye Sümerbank. Yani bir, şöyle bir kafayla başladı bu iş. Efendim işte devlet kumaş mı üretir? Devlet ayakkabı mı yapar? Devlet süt mü üretir? Devlet et mi satar? Devlet şeker mi satar? Diye diye bunları yok ettiler.
Eğer o zamandaki gibi sen bunları yapsaydın, süt de üretseydin, tekstilde pantolon da yapsaydın, et de satsaydın, o zaman marketlerin peşinde koşmazdın. Fiyat ayarlaması yapın diye.
Ya evet o ne komik olay ya. Fiyatları düşür diyorum. Ya ben de dün akşam dedim ki şeyde e, Perşembe akşamı. Ya kardeşim dedim eğer bu marketler fiyat düşürse esas onun yakasına yapış. Çünkü fiyat düşürebiliyorsan demek ki sen zaten itiraf ediyorsun.
Aynen öyle. Demek ki
Ben fahiş fiyatla satıyordum diye.
tarım kooperatifinden bile yeterli randımanı alamıyorlar.
Ya olamıyor tabii canım. Bin tane dedi nerede?
Ya şimdi o bin tane dedi sosyal konut projesine imza attılar. Asrın en büyük pro- projesi dediler. yedi milyon kişi beş yüz elli lira para yatırdı.
Bu ne oldu?
Çekin. Vallahi işte ne olsun. Çok şükür. Yani işte onu söylüyorum zaten, süreklilik yok, istikrar yok. Bunu sen ben görüyoruz, yurt dışındaki insanlar da görüyor. Sen Cumhuriyet'in resmen nimetlerinden faydalanıp bugüne kadar geldin. Ya hatırlıyorum, e, söyleyeni hatırlamıyorum ama mevzuyu hatırlıyorum. Bir ülkenin iletişim ağı satılamaz diye Telekom'a verilen fiyatı vermeyediler. O zaman, e, bundan yaklaşık otuz sene önceydi galiba hatırladım.
İşte Tansu Çiller'in dönemi canım ya.
Tansu Çiller zamanında evet.
O zaman da kırk milyar dolar falan da.
kırk milyar dolardı. Onun yani yüzde beşlik bir kısmına Telekom'u verdiler. Telekom'u da vermediler. Kredi verdiler. Kamu kurumundan, kurumundan kredi verdiler.
O şey Hariri'ye değil mi?
Ha, aynen adam aldı bir güzel krediyi de yedi. Kurumu da batırdı. Borçlandı, çıktı gitti.
Çıktı gitti.
Ya bunu şu köşedeki marketin sahibine yapsan kafanı gözünü patlatır senin. Burası Türkiye Cumhuriyeti ama Hacı Baba tekkesi gibi adam geldi krediyi de ver. Ya bak cebinde para yok. Biz herifin cebine para koyduk. Kurumun başına getirdik. Ya böyle bir şey olabilir mi? Sonra diyorlar ki sizin Araplarla ne derdiniz var? Bizim Araplarla derdimiz yok kardeş. Sizin Araplarla derdiniz var.
İşte Araplarla para derdiniz var. Yani para alıp veriyorsunuz ve muazzam paralar çalındı. Bak on üç yıl falan önceydi herhalde. Ulusal kanalda o zaman yorum yapıyordum akşamları. Ee, Gene bir Cumhuriyet Bayramı'ydı. Atatürk'ün döneminde, sadece Atatürk'ün döneminde ama kırklar elliler yok. bin dokuz yüz yirmi üç bin dokuz yüz otuz sekiz arası yapılan ve bugün tamamı neredeyse satılan bütün eserleri saydım. Bunların hepsi şey, fabrika, yol, efendim demiryolu yatırımı, sanayi yatırımı, demir çelik yatırımı, bunların hepsini saydım saydım.
Hı hı.
yirmi iki dakika sürdü biliyor musun? Sadece listeyi vermek. Ve bunun tamamını sattılar. Hala utanmadan, sıkılmadan yetmiş dokuz yılda ne yaptınız e, heykelden başka diye bir de öyle bir aşağılama yapmaya çalışıyorlar.
Ne yaptınız?
Hakikaten insanın içi eziliyor. Öfkeden de deliye dönüyor. Lan ne demek ne yaptınız? Ama bu Tayyip Erdoğan kalktı milletin gözünün içine baka baka benden önce televizyon yoktu dedi. Benden önce fırın yoktu dedi. Benden önce buzdolabı yoktu. Dandik bir tane araba yaptılar. Her taraftan parça toplayarak ona buna prototipler üreterek şimdi milleti kazıklıyorlar. Diyorlar ki TOG araba, TOG araba. Piyasada bir tane yok. Tayyip Erdoğan'ın hesabına göre sadece onun söylediğinden bu yana seksen altı bin araba üretilmiş olması lazım.
üç dakikada bir üretim.
Ha, ama şimdi bakıyorsun o yirmi bin talihli hani girdiler ya kuraya. Daha onların üç bin beş yüzüne arabayı anca vermiş. Bunlarla övünüyorlar ve dönüyor yetmiş dokuz yıl kötü diyor. Ya bu insana koyuyor.
Can abi, sebebi aslında bu konuştuklarımızın sebebi şu. Hesap soran kimse yok.
Heh, hayır var, sorulamıyor. Bak hesabı soruyoruz aslında, burada konuşuyoruz.
İşte
Muhalefet konuşuyor, meclis kürsüsünde konuşuluyor.
abi önemli olan, biz burada konuşuyoruz ama insanların bunu sandıkta konuşması önemli olan.
Ama yaptırım yok. Evet ama
Yani biz burada bir yere kadar konuşuyoruz.
ama uyutuldu ya millet. Resmen bana göre artık uyutuldu. Adam hala bana diyor ki ben diyor yirmi dokuz Ekim diyor. E dün konuştuğum buradaki yirmi dokuz Ekim şimdi artık diyor Avrupa'nın diyor bütün şeyi hakkı bitti değil mi? Nasıl dedim anlamadım. O Lozan'ı şimdi yirmi dokuz Ekim'e çevirdiler. Efendim yirmi dokuz Ekim yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yapılan bütün anlaşmalar iptal, artık Türkiye kendi şahlanacak. Lan böyle bir gerizekalılık, böyle bir aptallık olur mu?
Ama şöyle bir şey var. Şimdi o adamı mesela ele al. E, yeraltı kaynaklarımızı araştıramıyoruz diyen adamla Lozan'dan dolayı doğalgaz çıktı diye sevinen adam aynı adam.
Aynen.
<laughs> Tamam mı?
Ya, ya, ya bu ülkede uranyum bile var be kardeşim.
Sorun bu. Yani ha, şimdi işte diyorum ya, önemli olan senin bunu çıkarıp işleyebilmen.
Yani
Ya senin her bir tanesi altın gibi toprakların var. Ya sen onları ektin mi, biçtin mi, ne yaptın ya?
o bile yeter değil mi?
O ya yetmez olur mu?
Yani sadece tarımla bile yani tukaka edildi.
Ya biz ya biz o beğenmedikleri dönemde ihracat fazlası veriyorduk. Dış ticaret fazlası veriyorduk.
Ya biz ilkokuldayken
Gazetelerde, Hürriyet'te, Tercüman'da hepsinde okuyoruz. E, geçmiş tarihte şeyleri. İşte atıyorum on iki milyar lira şey verdik, dış ticaret fazlası verdik. Ya sen bırak dış ticaret fazlasını, burnun borçtan kurtulmuyor. Yani milletin burnu borçtan kurtulmuyor. Şimdi geleceğiz zaten. Bak sistem yavaş yavaş çöküyor.
çöktü zaten. Bana göre yani ben yani Mehmet Şimşek senin kehanetin doğru çıkacak.
Yani
Kehanet demeyeyim daha doğrusu. Gerçek bir öngörü o. Yani dayanamaz diyorsun. Bence dayanamayacak. Çünkü yani nereye e şimdi orta vadeli program diyorsun. Bütün bu program neye dayanıyordu?
Dışarıdan kaynak gelecek. Borç değil bak. Kaynak gelecek. Yani yatırım gelecek. Bir kuruş yatırım yok. Bırak yatırımı, borç da yok.
Cevdet Yılmaz iki gün önce bir açıklama yaptı. Dedi ki kurların hareketliliğine, hareketleneceğini düşünmüyoruz. Dolarda çok farklı bir e, hareketlenme olmayacak dedi. Bak kırk beş gün önce Gaye Erkan elli beş dedi enflasyona. Cevdet Yılmaz altmış beş dedi. Cevdet Yılmaz dedi ki yirmi üç altmış dedi. Ortalama dolar kuru olacak dedi. iki bin yirmi üçte dedi. yirmi üç sonunda. Yani otuz buçuk otuz bir bandı dedi. Şimdi çıkıyor diyor ki kimse dolardan hareketlenmesini beklemesin diyor. Yani diyor ki ben baskılamaya devam edeceğim diyor.
E tabii.
Ya benim okuduğum fotoğraf bu. Şimdi sen bu şekilde yaptığında zaten karşıdaki yabancı diyor ki ya ben bunlara diyor niye para götüreyim diyor. Bak Cevdet Yılmaz'ın bu konuşmaları, ondan sonra Cumhurbaşkanı'nın birkaç gün önce Hamas'ı terör örgütü olarak görmüyoruz demesi, şimdi sen resmen en başa döndün.
O zaten bence yattı yıktı ya.
Bak en başa döndün. Zaten para bulma umudun yüzde onlarda yirmilerdeyse, örnek veriyorum o kadar bile yoktu.
Şimdi
Şimdi birlerde ikilerde. Neden?
aslında benim ha işte benim endişem şey, e, Türkiye örtülü bir ambargoyla karşı karşıya kalabilir.
Savaşa girmen an meselesi bu. Yani
Yani açıktan ambargo koymazlar. Efendim şöyle olacak böyle olacak demez. Ama ne der? Arkadaş veremiyoruz. Kusura bakma. Yatırım yapamıyoruz. Gelemiyoruz. Senin ülken şöyle böyle. Hiçbir bir şey diyemezsin.
kapısında şu anda Mehmet Şimşek'in para aradığı adamların hepsi Cumhurbaşkanı'nı ve ülkeyi kınadılar bu karardan dolayı. Bu sözden dolayı, bu cümleden dolayı. Mehmet Şimşek aynı saatlerde onlara sunum yapıyordu.
Ya bir de çoğu Yahudi.
Evet.
Yani tamam Yahudileri burada ya ne yapalım o zaman Gazze'yi bombalasınlar diyecek halimiz yok ama yani sonuçta bazı beyanlar var. Şimdi bütün dünya İsrail'in orantısız güç kullanmasından rahatsız mı? Rahatsız. Bunu da dile getiriyorlar mı? Getiriyorlar. Ya orada kal.
Şimdi şöyle bir şey var Can abi. Mesela ben bunu A K P'de daha önce ilk defa görmüyorum. Daha önce de gördüm. Mesela Cumhurbaşkanı Amerika'ya ziyarette bulunduğu zaman o zaman İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ydu. Katil Amerika diye aynı saatlerde, aynı dakikalarda beyan verdi.
Evet. Adeta kazık atar gibi yani.
Şimdi bunu düşünüyorum. Cumhurbaşkanı için çok kötü bir şey bu. O anda masaya oturduğun insanlara senin İçişleri Bakanı katil diye bir beyanat veriyor. Haberleri olmuyor mu? Benim haberim olmadan önce senin haberin, onların haberi oluyor yani.
Ya onların
Hani mümkün böyle bir şey. Ve şu anda o A K P'deki o kopukluğu artık görüyoruz. Şimdi son zamanlarda özellikle işte Ali Yerlikaya'da falan bir e, toparlanmış bir süreç gibi gözükse de aslında altı doldurulamayan bir sistem hala. Şimdi faiz artırıldı. Ne kadar artırıldı? otuz beş puana yükseltildi. Şimdi bugün senin bir sene içerisinde bir sene içerisinde iki yüz kırk beş milyar dolar paraya ihtiyacın var. Niye? E, borçlanma, dış borçlanmaya artı cari açığı kapatmak için. Neden? Çünkü senin geçen sene cari açığının yirmi yedi nokta yedi milyar doları kaynağı belirsiz finansmandan geldi. Yani nereden geldiği belli olmayan bir sistemden girdi para. Ve sen cari açığı burada. Şimdi öyle bir para da gelmiyor.
Ne yapacaksın? Kapı kapı gezeceksin. En sonu, şimdi en sonunda ben şunu düşünüyorum, filmin sonunda Mehmet Şimşek dönecek.
Geziyor ama işte fayda yok şu anda.
Gaye Erkan masasındaki milyar dolarlık şeyleri kalacak, sürpriz diyecek. Hani bu mu olacak acaba?
Ama yani o da yok. yirmi günden fazla oldu.
Ya bir de bu Gaye Erkan'ın işi değil.
Ya zaten en onu sordum. Cevap yok mesela. Geçen de şey Perşembe günkü yazıda galiba. Gaye Erkan'ın odasındaki tamam hala duruyor mu? Ama bir, neden buraya geldi? İki, neden hala bir heyecanla yani var konuşuyor, o bile yok. Masamda var. E ne yapayım? Benim masamda da var.
Hayır. O, o evrakın, o evrakın o masaya gelmesi ayrı bir skandal. Senin onu orada tutuyor olman bambaşka bir skandal.
Tutuyorum. E tabii yani
Ya sen orada sen bunları yönlendirecek veya bunların zamanına karar verecek bir insan değilsin. Senin amacın Merkez Bankası'nın dengesini sağlamak, para dengesini sağlamak. Sen önce git eksi kasanı kapatmaya çalış. Gelen yatırımlar senin şeyinin değil. Dışişleri şey var, Ticaret Bakanlığı var, bilmem ne var, yatırım ofisi var, külliyedeki. Bunlar bakar. Sen niye kardeşim masandaki şeylerle uğraşıyorsun, dosyalarla uğraşıyorsun ya bunları dile getiriyorsun?
hayır zaten gelmiş olma ihtimali.
Eğer sen algı yaratmak için söylüyorsan daha kötü. Sen dedi ilk geldiğinde ben siyasette uğraşmayacağım. Sen siyasete girmişsin demektir o zaman.
E tabii canım dibine kadar batmış zaten soruyorlar faiz artırımı. E o siyasi konu. Lan nesi siyasi? Türkiye'nin dört yılını mahvetti ya.
Bal gibi ekonomik ya, nasıl siyasi?
Yani sen faizleri düşürüyorum numarası adı altında Türkiye'nin bütün ekonomisini çökertti. Bugün yaşadığımız pahalılıkta, enflasyonda, dövizin böyle anormal rakamlara çıkması da e, hepsinin sonucu bu. Hala ne özür dileyen var ne yan ama şu var.
Yok.
Yani toparlanıyor. İşte kötü gidiş duruyor. E demek ki kötüymüş. E niye söylemediniz o zaman bunu halka?
Şimdi ben şunu söylüyorum. Diyorum ki ya şimdi her neresinden bakarsak bakalım olayı bir özetlemek lazım. Bu hani diyorlar ya faiz arttırımının bir faydası olacak mı diye soruyorlar. Şimdi iki sene geçmiş bir tane şeker hastasına sabahtan akşama kadar börek yedirmişsin, baklava yedirmişsin, şöbiyet yedirmişsin. Beş tane insülinle diyorsun ki bu adam hayatına dönsün. Dönemez. Bu adam komaya girmiş zaten. Ne olması gerekiyordu? Bu adamın bir rejim yapması gerekiyordu her şeyden önce. Bir hani sıkılaştırıcı para politikası diyoruz ya, bir kendini sıkması lazımdı yemeklerden, ziyafetlerden. Doğru bir politika uygulanması lazımdı. Şimdi sen gülüyorsun ama <laughs> ziyafetler deyince bak.
Hayır, ceket kapanmıyor da yani senin de yapman lazım.
<laughs>
Hani ceketi şöyle ilikleyemiyorsun. <laughs>
Nefesin kesiliyor o zaman.
İşte Türkiye.
Aynen öyle.
Aslında bu durumda. Yani ceketi ilikleyemiyor Türkiye şu anda. Böyle kalıyor burada.
Aynen.
Onun için yani iş gördüğüm hani yüzüncü yıla girdik. Şahlanış diyor. Türkiye yüzyılı diyor. Bir de Atatürk dediler ya. Yani ona delirdim. O Yayman mı ne bir adam var. Kafayı mı yemiş artık anlamadım. Erdoğan ikinci Atatürk. Yok kardeşim ikincisi falan yok. Atatürk tek. Bitti. O ayrı, o ayrı, bu ayrı.
Dünyada tek bırak.
Yani git anlat ben şunu yaptım, bunu yaptım. İnanan varsa inanır. Ha, nereden kandırıyorlar milleti? Daha önce görmediği yüksek yüksek binalar, geniş geniş yollar. E kardeşim şimdi tabii Türkiye'de şey de yok. Hani bir dünyada ne oluyor? Aç bak kardeşim Nairobi diye yazın.
Basın düğmeye fotoğraflar deyin. Bak bakalım İstanbul'dan daha mı şey? Orada da dev binalar, geniş geniş bulvarlar, çiçekler, ağaçlar. Yani bunu görüp vay bunu yaptı. En, en bir şeydi, en masum olanı bana şey diyor. Ya tamam da abi işte sağlık ama hiç olmazsa bak şey. E şimdi hadi git sağlık.
E, sağlık eskiden kuyruk, e, ya eskiden kapıda bekliyordu kuyruk.
Al bir randevu al. Şimdi evde bekle.
Onlar internet üstünden bekliyor şimdi.
İnternet üzerinden sana diyor ki otuz gün. Lan ben M R çekileceğim. Yerimden kıpırdayamıyorum. Herif beni ameliyat edecek mi etmeyecek mi? Karar verecek. Sen yoksun.
Şimdi bu gidişat paranın bulunamayacağı artık aşikar. Türkiye'ye para yatırım gelmeyeceği aşikar. Hani bir birçok meslektaşım e, şey yapıyor. Hani adam ölmüş demişler şeytanı lanetle teşbihte hata olmaz. Demiş nereye gideceğim belli olsun da sonra lanetleyeyim.
Tüh.
Yani şimdi diyorlar ki işte Mehmet Şimşek'in olumlu telkinleriyle piyasaya gelecek. Ya kardeşim anlamıyorsunuz. Mehmet Şimşek sabahtan akşama kadar telkinde bulunsun. Bir kere bir her şeyden önce Avrupa bir Naci Ağbal sendromu yaşıyor hala. Diyor ki Naci Ağbal niye gitti diyor. Şu anda bunları Naci Ağbal yapıyordu yani. İki sene önce yapıyordu.
E tabii sen bozdun, mahvettin.
Bozdun, bitirdin, mahvettin.
Şimdi diyorsun ben bir daha yapalım abi.
Şimdi Mehmet Şimşek'e diyorlar ki ya tamam iyisin, hoşsun, sen güzel söylüyorsun da iyi de konuşuyorsun. Hani çevren de var burada, şeyin de var, yerin yurdun da var. Ama sen bu görevde kalıcı mısın kardeşim, o belli değil.
Vallahi ben seçimlere kadar bile gidebilir diye düşünüyorum.
Yani Sayın Cumhurbaşkanı ne dedi geçen gün? Gaye Erkan'la Mehmet Şimşek iki bin yirmi dördün Mart ayında enflasyonun düzeleceğine dair söz verdi. Aynı Mehmet Şimşek aynı dakikalarda açıklama yaptı.
yirmi iki bin yirmi altı dedi.
iki bin yirmi altıdan önce bizim toparlanmamız mümkün değil dedi.
Evet.
Yani İletişim Başkanlığı ne iş yapıyor? Yani bu kadar farklı farklı demeci, bu kadar farklı farklı beyanatı verdiklerinde birbirlerinden hiç mi haberleri yok yani? Olacak iş değil.
Valla ben şeyden takip ediyorum. Saray medyasından, yandaş medyadan. Müthiş bir umutsuzluk başladı artık ve şey artık haber başlıkları hep umut üzerine. Yani Gaye Erkan'ın yaptığı görüşmeler sonunda Türkiye'ye para gelme ihtimalinin doğduğu umudunu içimizde yeşertmeye başladık falan. Böyle yani.
Geçen, geçen gün Akit'teydi galiba, bir tane e, başlık atmışlar.
Hakikaten.
İşte her gün yumurta yemek kanser riskini arttırıyor diye. Bak işte bu artık nereye giriyor biliyor musun abi? Bu insanları tam bir geri zekalı yerine koymaktır. Bak geri zekalı yerine koymaktır. Hani her gün yenilen yumurta kanser riskini arttırıyormuş. İşte bu buna güveniyor işte. Buna güveniyor. Niye güveniyor biliyor musun? Ben ne yaparsam yapayım inanıyorlar diyor.
İnanıyorlar. İnanan bir kesim var daha.
Ya damadı ya kendi damadı söyledi ya sen ben söylemedik.
Herkes değil.
Biz bunu söyleseydik vallahi troller canımızı okurdu. Belki soruşturma açılırdı. Dedi ki uzaya yol yapsak inan, inanacak insanlar var bizim dedi şeyimizde.
Var ve sonunda da gerçekleşti.
E bu insanlara ne denir? Aptal denir. Başka bir şey denmez yani.
E ben şimdi bunu söylemedim. E, neydi o, Fatma Şahin miydi şeydeki e, Antep Belediye Başkanı?
Gaziantep. Evet.
Onun yanında trenle giderken öküzün trene baktı, bakıyorlar dedi. Kimse sesini çıkartmadı.
Ama zaten içinde A K P'nin
İlletti, zilletti, ne varsa söylediler. Kimse bir şey söylemiyor. E adam da ya, ya bayır aşağı vuruyor işte. Ne yapacak başka? Ya buna dur diyecek. Bak ben neyi istiyorum biliyor musun? Milli bayram ya bugün. Bugün pazar. Milli bayram yirmi dokuz Ekim. Biz bugün o hani eskiden okullarda kutluyorduk ya, böyle statlarda kutluyorduk. Onu özlüyorum. O günleri özlüyorum.
aslında evet. Onları mesela yok ettiler.
Çünkü
Hemen Kuzey Kore usulü bu. E, gençleri böyle günlerce çalıştırıyorsun, asker gibi yürütüyorsun falan.
lise mezunu, bak lise mezunu insanların şu andaki profesörlerin yanında bilim adamı gibi kaldı.
Ulan
Hepsini tenzih ediyorum tabii, bazılarını söylemiyorum.
yok canım, çakma çok var. Bak televizyonlara bak.
Bir,
Prof yazıyor. Ulan bakıyorsun adamın tipine bakıyorsun. Lan bu profesör olamaz. Nereden profesör? Çakma profesör hepsi. Cemaat zamanında başladı bunlar.
işte onu söylüyorum yani, ya bak o doksanlı yılların, seksenli yılların lise diplomasına sahip bir insanın genel kültürü yani bugünün o çakma profesörlerinden kat be kat fazlaydı.
Şimdi devam ediyorlar. Çok daha tabii canım. Ya ne diyorsun? Yani ben hele annemin babamın dönemini hatırlıyorum. O olgunluk sınavları falan. Hakikaten liseyi bitiren bayağı dört dörtlük şey. Ondan sonra gidip bir konuda uzman oluyorlardı.
Evet.
Türkiye'ye yarar sağlıyorlardı.
Bugün
Şimdi üniversite, iki yüz beş tane üniversite var. Ne işe yarıyor?
hiçbir şey.
Kaçı?
Ya bak, üniversite yapmış adam bir tane apartman dairesinin altına bir tabela koymuş, bilmem ne üniversitesi diye, tamam mı? Açmış. Bir üniversite yapmış. Oradan mezun olan da piyasada iş bulacağını sanıyor.
Bulamıyordun.
Ben olsam ilkokuldan bir kere üniversiteye kadar özel okulları kapatırım. Bak net söylüyorum, kapatırım.
Ama bu kafayla kapatırsan yandık.
Ama sen bu eğitim sistemiyle, alttaki eğitim sistemiyle, hani devletin verdiği şu anda, ya hangi öğretmen var şu anda doğru düzgün?
Abi öğretmen falan yok. Bak şimdi bu, bugünlere gelen şeydeki eğitim düzeni falan öyle bir bozdular ki bugünden itibaren artık kaliteli, nitelikli, bilgili, dünyayı tanıyan, vizyon sahibi öğrenci yetişmesi mümkün değil. Dindar, kindar. Ya düşünebiliyor musun? Benim şimdi Beylerbeyi'nde hemen biraz ilerimizdeki ilkokulda seçmeli ders. Birinden birini seçeceksin diyor. Biri Kur'an dersi, biri matematik, şey İngilizce. Kur'an dersi bedava, İngilizce iki bin lira. Düşünebiliyor musun? Birinden birini seç diyor. Ya bu çevrenin çocukları gidiyor buraya.
Zaten onların,
Aile ne yapsın yani İngilizce için iki bin lira verecek. O zaman diyor ki mecbur muyuz kardeşim birini seçmeye? Evet diyor. Tamam o zaman diyor Kur'an kursu. Şimdi Türkiye'yi böyle yetiştirmeye çalışıyor. Bu ülkenin öne açık olması mümkün mü?
şimdi ben gene aynı şeyi söylüyorum. Diyorum ki bu ülkede Ankara küçülecek. Ama böyle bir potansiyelleri yok. Böyle bir niyetleri yok. Sen emekliden kıs, sen emekçiden kıs, sen hak sahibinden kıs.
Abi denetimi bırak.
Ya sen kime veriyorsun kardeşim bunları? Bak şimdi kredileri açıyoruz diyor.
Bir otuz milyardan bahsediyor, otuz milyar liradan bahsediyor Bakan Bey. Diyor ki otuz milyar liralık piyasayı rahatlatacak bir paketten bahsediyor. Bunu kim alacak? Hangi şartlarla alacak? Nasıl alacak?
Nasıl ve nerede kullanacak?
Nerede kullanacak? Yani belki de senin verdiğin adam alacak parayı dövize basacak.
Ya adam itiraf etti zaten.
Evet.
O şey Erdoğan'ın hani o müthiş tezini açıkladığı gün bütün millet ucuza kredileri alıp alıp dövize yatırmışlar. Şimdi diyor ki dövize yatırmışlar. E abi kardeşim sen sebep oldun.
Ya bir, bir buçuk sene önce B D D K bankalara bir yazı gönderiyor.
Anlattık o gün.
Merkez Bankası vasıtasıyla. Diyor ki kullandırdığınız diyor T L kredilerinin diyor takibi yapılsın. Adam alıyor buradan doları, şeyi, e, krediyi, T L krediyi sekiz buçuklarla, dokuz buçuklarla, hani yandaş bir adam alıyor, döndürüyor Londra üzerinden swap yapıp Türkiye'ye veriyor.
Ondan sonra yurt dışından para geldi diyorlar.
altı, altı ay bunlar uyanmıyor. altı ay sonra diyor ki verdiğiniz krediyi takip edin. Ya altı ayda var ya hani e, neler olur yani? Ne, ne, ne zararlar uğradık?
Valla yani Cumhuriyet'in elli, yüzüncü yılındayız. Konuşacak tabii çok şey var. Ya ben şimdi yaşım çıkıyor ortaya. ellinci yılı da kutlamış biriyim ben. Yani <laughs> daha, gerçi daha e, ortaokul lise öğrencisiydik ama elli yıl geçmiş ya.
Yani nice nice mutlu yıllar olsun.
Yani yani o dönemi
Biz bir sonraki yüzyılı belki görmeyiz ama bir sonraki Cumhuriyet'in ikinci, iki yüzüncü yılı kutlanacak gene bu ülkede. O günlerde kutlanırken bugün yaşadıklarımız ders olmalı.
ders olacak.
Yani Ulu Önder Atatürk'ün iki yüz sene önce söyledikleri yüz sene sonra çıkmıştır. Biz en azından ona göre bir e, hareket alıp, ona göre davranıp, ona göre yaşayıp en azından değerlerimize sahip çıkalım.
Valla iki, ikinci yüzyıla inşallah, yani ikinci yüzyıla giden yolda inşallah gerçekten Türkiye'yi seven, vatansever, bu ülke için yüreği atan, e, vizyonu açık, bilgisi engin, dünyayla iyi irtibat kuran ve gerçekten süper ülke olan bir e, kadro yetiştirebiliriz. İnşallah diyorum ama şimdiden bakınca e, umutsuzluk tabii gözüküyor ama hep söylüyorum, hayır, bu milletin mayası <clears throat> çok sağlamdır. Bu millet Kurtuluş Savaşı'nı vermiş bir millet. O halde biz buradan da bu korkunç durumdan da kendimizi sıyıracağız inşallah.
Ya buraya, bu ülkeye para gelmesine bir sorun yok. Para sistemsizlikten dolayı gelmiyor. İstikrarsızlıktan dolayı gelmiyor. Bak yanı başımızda dünyada millet birbirini yiyor. Ama bizim ülkemiz o kadar demografik olarak, coğrafi olarak o kadar iyi bir konumda ki kendi içimizde eğer düzgün bir işleyişi sağlarsak, düzgün bir yönetimi, hiçbir sorun olmaz.
Ya işte, yıllardır anlattım.
Hani diyorlar ya biz bize yeteriz. Ben de aynı fikirdeyim. Eğer herkes hak ettiğini alırsa biz bize yeteriz.
Yeter. Peki bugün e, Cumhuriyet Bayramı e, bizim için de özel bir yen oldu. Böyle kırmızı beyaz dolduk, gayet güzel. <laughs> Hani soran olursa Türk bayrağı nerede? Atatürk'ümüz arkada zaten.
Aynen.
Türk bayrağı da biz olduk.
Aynen.
E, Değerli izleyiciler, en içten duygularımızla bu büyük günü, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını tekrar kutluyoruz. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yarın sabah tekrar saat onda görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler. Hoşça kalın.